Evet değerli engelsiz android nokta com takipçileri, yepyeni bir videoyla yine sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda Facebook hesabımızı kalıcı olarak silmeyi göreceğiz. Bunun için öncelikle Facebook uygulamasına giriyoruz.
Play Store. Dosyalar. Klasör sosyal. iki bildirim. YouTube. WhatsApp. Twitter. Telegram. Skype. Konuşma hızı. altmış beş. Varsayım. Instagram. Messenger. Facebook. Bir bildirim. Facebook. Klasör kapatıldı.
Evet arkadaşlar, buradan
Arkadaşlar, Tab iki profil, Tab üç of altı, etkinlikler, Tab bildirimler, Tab beş of altı, menü, Tab altı of altı.
menüye tıklıyoruz.
Menü, Tab altı of, ayarlar ve gizlilik, başlık, kısım daraltıldı, kısmı genişletmek için çift dokun.
Evet, burada kısım daraltıldı diyor. Buna çift dokunuyoruz.
Ayarlar ve gizlilik, başlık, kısım ayarlar, düğme bir yedi.
Buradan ayarlara giriyoruz arkadaşlar.
Facebook. Hesap, düğme kişi, düğme, düğme reklam ödemeleri ödeme yap, düğme Facebook pay ödeme, güvenlik hesabının güvenliği, düğme güvenlik ve giriş hesabının, düğme uygulamalar ve internet siteleri Face, düğme hızlı oyunlar Face, düğme işletme entegre, gizlilik Facebook'ta yap, düğme gizlilik ayarları, düğme yüz tanıma seni foto, düğme profil ve etiketle, düğme herkese açık gönderi, düğme engelleme daha önce engellediğin, düğme konum konum ayarları, düğme aktif durum aktif, Facebook bilgilerin istediği, düğme bilgilerine eriş bilgili, düğme hareketler dökümü bit, düğme Facebook'un dışındaki hareket, düğme hesap sahipliği ve kontrol verilerini yönet, hesap varisini değiştir, hesabını dondur veya sil ve daha fazlasını yap.
Evet, burada hesap sahipliği diyor. Buraya tıklıyoruz.
Facebook. Geri düğme. Aç geri düğme. Hesap sahipliği ve kontrolü. Anıtlaştırma ayarları vefat ettikten sonra hesabına ne olacağına karar ver bağlantı.
Burada hesabı anıtlaştırabiliyoruz. Yani biz vefat ettikten sonra e, hesap varisi bizim ölüm belgemizi doğrudan Facebook'la paylaşıp e, bizim hesabımızı kullanabildiğini söylüyor. Tabii bu işlemin yapılabilmesi için önce buradan e, Facebook hesabımızın öldükten sonra kimin tarafından yönetileceğini seçmemiz gerekiyor arkadaşlarımızdan. Seçtiğimiz takdirde bizim ölümümüzden sonra seçilen arkadaşımız ölüm belgesiyle birlikte Facebook'a mail atması gerekiyor. Ve ondan sonra hesap onun eline veriliyor ve o biz öldükten sonra hesabımızdaki bazı işlemleri yönetebiliyor.
Anıtlaştırma ayarları. Vefat ettikten sonra hesabına ne olacağına karar ver. Dondurma ve silme hesabını geçici olarak dondur veya kalıcı olarak sil bağlantı. Dondurma ve silme. Hesabını geçici olarak dondur veya kalıcı olarak sil. Bilgilerini yönetme bilgilerini nasıl yönetebileceğinle ilgili daha fazla bilgi al bağlantı. Bilgilerini yönetme. Bilgilerini nasıl yönetebileceğinle ilgili daha fazla bilgi al. Geri düğme.
Burada bilgileri yönetme dediğimiz bölüm arkadaşlar, Facebook'ta bugüne kadar paylaştığımız bütün fotoğrafları, videoları vesaire hepsini indirebiliyoruz tek e, tıklamayla. Facebook'un bize gönderdiği bir link sayesinde bütün verilerimizi buradan alabiliyoruz. Tabii ki kopyasını alıyoruz.
Bilgilerini, bilgilerini, bilgilerini yönet, hesabını geçici olarak dondur veya kalıcı olarak sil.
Hesabını geçici olarak dondur veya kalıcı olarak sil.
Dondurma ve sil. Hesabını geçici olarak dondur ve Facebook.
Evet, buraya tıkladığımız zaman
Facebook, F, hesabı dondur hesabını dondurma işlemi geçicidir. Hesabın kapatılacak ve adın ve fotoğrafların paylaştığın çoğu şeyden kaldırılacak. Messenger'ı kullanmaya devam edebileceksin. Radyo düğmesi seçili.
evet, şu an bu seçili arkadaşlar. Yani hesabımızı dondurma seçili olarak geliyor burada.
Hesabı sil hesabını silme işlemi kalıcıdır. Facebook hesabını silersen, Facebook'ta paylaştığın içerik veya bilgileri geri getiremezsin. Messenger'ın ve tüm mesajların da silinir. Radyo düğmesi seçili değil.
Evet, bunu işaretlersek hesabımızı silme işlemine devam edeceğiz. Şimdi bunu işaretliyoruz.
Hesabı sil hesabını silme işlemi kalıcıdır. Facebook hesabını silersen, Facebook'ta paylaştığın içerik hesabı silme işlemine devam et düğme.
Hesabı silme işlemine devam et diyoruz.
Facebook. Hesabın gidişin bizi üzüyor. Hesabını neden sildiğini bilmek isteriz. Nedeni sık karşılaşılan sorunlardan biri ise yardımcı olabiliriz. İstersen doğrudan silme işlemine de devam edebilirsin.
Arkadaşlar burada hiçbir şey yapmanıza gerek yok.
Facebook'ta çok fazla zaman harcıyorum. Chevron Right bağlantı.
Bunu eğer isterseniz işaretleyebilirsiniz.
Facebook'ta çok fazla zaman harcıyorum. Chevron Right grafik. Gizlilik konusunda endişelerim var. Chevron Right, gizlilik, Chevron Right, Facebook, Facebook, Chevron Right, hesabın bak, hesabın başkasının, Chevron Right, Facebook, Facebook Art, Chevron Right grafik, hesabı silme iş, iptal düğme. Geri düğme. İptal, hesabı silme işlemine devam et düğme.
Buradan tekrar hesabı silme işlemine devam et diyoruz.
Hesabı kalıcı olarak silme. Silme işlemi başladıktan sonra hesabını yeniden etkinleştiremez veya eklediğin hiçbir içeriği ya da bilgiyi geri getiremezsin. Hesap silme işlemi hakkında daha fazla bilgi al bağlantı. Silmeden önce. Messenger'ın kalması için bunun yerine hesabını dondur. Facebook hesabını silersen, Messenger hesabın ve tüm mesajların da silinecektir. Messenger'ı kullanmaya devam etmek için hesabını silmek yerine dondurabilirsin. Hesabı dondur düğme. Gönderileri arşivine kaydet. Facebook hesabını silmek, gönderilerini ve fotoğraflarını silecektir. Hesabının kalmasını ama profilinde artık göstermek istemediğin belirli gönderileri ve fotoğrafları kaldırmak istiyorsan, bunları arşivine taşıyabilirsin. Arşivin, başkalarının görmesini istemediğin ama silmeyi de istemediğin gönderi ve fotoğrafları kaydedebileceğin bir yerdir. İstediğin zaman hareketler dökümüne giderek arşivine erişebilirsin.
Evet, burada bize hesabı silmeden önce bazı seçenekleri söylüyor. Yani hesabınızı dondurabilirsiniz ancak Messenger kullanmaya devam edersiniz. Hesabınızı sildiğiniz takdirde işte tüm mesajlarınız hepsi gider tarzında. Burada bir bilgilendirme ekranımız var.
Hareketler dökümüne git düğme. Bilgilerini indir.
Buradan az önce dediğim olay, bilgilerimizi indirebiliyoruz.
Facebook'a yüklenmiş yedi yüz elli iki fotoğrafın, iki virgül iki B gönderin ve başka içeriklerin var. Bu içerikleri hesabınla birlikte kalıcı olarak silinmeden önce indirebilirsin.
Evet, hesabınızla ilgili benim yedi yüz elli tane fotoğrafım, ee, iki bine de yakın gönderim var herhalde benim <laughs> anladığım kadarıyla ve benzeri. Bunları diyor ki hesabınızı silmeden önce bunları indirebilirsiniz diyor.
Bilgilerini indir düğme.
Bilgilerini indir derseniz indirme sayfasına yönlendirilirsiniz.
Giriş yapmış olduğun uygulamaları gözden geçirme.
Burada uygulamalar var.
Başka şirketlere ait dört uygulamaya veya internet sitesine giriş yapmak için Facebook'u kullandın.
Evet.
Bunlardan bazıları.
Spotify. Ahlan. Kanal D. Hesabını siler. Bağlı uygulamaları gör düğme.
Bağlı uygulamaları gör dersek e, yukarıda örnek gösterilen işte Spotify, Kanal D vesaire tümünü görebiliriz.
Hesabı sil düğme.
Hesabı sil. Buna tıkladığımız anda
Facebook. Hesap sap hesap kalıcı olarak silinmeden önce lütfen şifreni gir.
evet arkadaşlar, bu aşamaya geldik. Ben hesabımı şu an silmeyeceğim. Sadece size bu ayarı göstermek için buraya geldim.
Ömer Göktaş, Profile Picture Grafik, Ömer Göktaş. Şifreyi gir metin alanı.
Evet, burada şifremi girersem, devam dersem hesabım silinecek ve
Devam düğme. Son uygulamalar, Huawei başla, Facebook, Face, son kullanılan uygulamaları, Huawei başlangıç ekranı.
ve benim mailime hesabınızın silinmesi planlanmıştır. otuz gün içerisinde hesabınıza giriş yapmadığınız takdirde hesabınız kalıcı olarak silinmiştir diye, yani silinecektir diye bir uyarı gelecek. Facebook'ta hesap silme işlemi bu kadar arkadaşlar. Ee, bir videonun daha sonuna geldik. Yepyeni bir videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Görüş, destek, öneri ve benzeri konular için omergoktas et engelsizandroid nokta com ve engelsizandroid et gmail nokta com adreslerine mail atabilirsiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olmayı, abone olduktan sonra gelen videoları kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Yepyeni bir videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.